Arkadaşlar selamlar. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 33'ün sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu geometrik cisimler. İlk soruyla başlıyoruz. Verilen bilgilere göre dik yamuk prizmanın yanal alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar B noktasından DC'ye bir dik doğru çizelim şöyle. Onu şöyle kullanacağız. BC'yi bulmada kullanacağız. Çünkü bunu paralel oluşturduk, dik indirmiştik. Şimdi bize AD'nin 8 olduğu söylenmiş. Haliyle burası 8. AB 3 birim. Haliyle burası da 3 birim. DC'nin tamamı 9 birim ise buraya 6 kalır. Bakın arkadaşlar burada bir 6, 8, 10 üçgen oluştu. Haliyle burası 10. Pisagor teoreminden de bulabilirsiniz. 6 ve 8'in karelerini toplayıp karekökünü alarak. Şimdi sorulan yanal alan aslında yamukların alanı hariç bu cismin şu 4 tane dikdörtgenin bir burası yani B, C, F, G, bir tane burası, şu alt köşenin ismini vermemişler sanki, oraya bir Z diyelim isterseniz, D, Z, G, C. Şuraya Z'yi koyalım ilk önce. Diğeri bakın A, B, D, E arkadaşlar burası. Ve son olarak A, B, E, F. Bu 4 tane dikdörtgenin alanları toplamı. Bu 4 tane dikdörtgenin ortak özelliği yükseklikler arkadaşlar 5. O zaman biz kenarları toplayıp yükseklikle çarpalım arkadaşlar. Kenarlar zaten biri 8 AD, DC 9, BC 10, ABD 3. Bunu 5 ile çarpacağız. 17, 20, 30, 5 ile çarpın 150 olur arkadaşlar. Cevap B. İkinci soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre bu işlem için kaç birim kare kumaş gerekir? Şimdi arkadaşlar farklı yönlerden kaç tane kare göreceğimizi hesaplayalım. Bakın birinci yön bu olsun. Kaç tane kare görürüz? Yani ön taraftan baktığımızda bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada. 9 tane bu yönden görürüz arkadaşlar. 9 tane bu yönden görüyorsak arkadaşlar arka kısımdan baktığımızda da 9 tane göreceğimiz için 18 tane yazalım şöyle. Şimdi arkadaşlar sağ taraftan baktığımızı düşünelim. Hangilerini göreceğiz? Şunlara Y diyelim. 1, 2, 3. Aynı 3'ü bu yönden baktığımızda da göreceğimiz için 6 tane de oraya yazalım. Şimdi taban hariç dediği için yani alt kısımdan bir sayma yapmamıza gerek yok. O da gerekseydi arkadaşlar zaten bu alttaki 5 tanesinin tabanı görünürdü sadece. Üstten baktığımızda da arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane.
Bunları topladığımızda arkadaşlar 24, 29. Şimdi bir tanesinin alanı ne kadar? Bir kenarı 2 birim olduğuna göre 4. 29 4 ile çarptığınızda 34 ile çarpsanız 124 çıkar. 116 arkadaşlar. Cevap A. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre G1 ve G2 noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar G1 ABCD yüzeyinin ağırlık merkezi, G2 de BFGC'nin bir karenin ağırlık merkezi arkadaşlar köşegenlerin kesim noktasıdır. Tam ortadadır, yani kenarlara eşit uzaklıktadır, köşelere de eşit uzaklıktadır. Çünkü bu bir küp olduğu için haliyle yüzeylerde kare. Şimdi şöyle bir üçgen çizelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir kenar uzunluğu 8 olduğuna göre ne dedik? Bu ağırlık merkezinin kenarlara dik giden yani en yakın mesafeleri tam ortada, yani bu G1'in BC'ye olan uzaklığıyla AD'ye olan uzaklığı aynı olduğu için burası 4 arkadaşlar. Bu G2 için de geçerli. Burası da 4. Burası dik açı arkadaşlar. Bu G1 G2 arasında çizdiğimiz doğru haliyle kübün içinde bir doğru. İç kısmında. Haliyle burada Pisagor uyguladığımız zaman G1 G2 arası 4'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü olduğu için burası 4 kök 2 olur arkadaşlar. Cevap D. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre alan HDK kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar ABCD karesini iki boyutlu olarak oluşturmaya çalışalım. Şimdi A, B, C, D. Şimdi bakın orta noktaya da K demiş. Biraz önceki soruda da konuşmuştuk arkadaşlar. Ağırlık merkezi karelerde kenarlara ve köşelere eşit olan uzaklık tam ortasıdır. Karenin tam ortasıdır arkadaşlar. Şimdi AB 4 birim ise bir köşegen karede kök 2 katı olduğu için bir kenarın 4 kök 2'dir. Bu iki kenar eşit dedik. O zaman DK 2 kök 2'dir arkadaşlar. 2 kök 2. Yani şurası şu kenar 2 kök 2'dir. Şimdi DH doğrusu ABCD karesine dik olduğu için, çünkü bu bir dik prizma, kare dik prizma burada yazmış. Biz alanı artık bulabiliriz. Burası dik. Çünkü AE 10 birimse bu DH de 10 birim. Şu sarı bölgedeki alanı bulmak için artık 10 ile 2 kök 2'yi çarpıp 2'ye bölmek yeterli. 10 kök 2. Cevap A. Sonraki soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre bu parçalardan birinin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar ikiye ayrılan cisimlerdeki yüzey alanına baktığımızda bakın şu parçadan bir tane var arkadaşlar. Şu parçadan bir tane var. Şu parçadan da bir tane var. Şuradan iki tane var bakın arkadaşlar. Üçgenden iki tane. Yani bir tane bu kısımda var. Bir tane de bu görünmeyen şu bölgede var. Ve son olarak arkadaşlar bu şekilde gösteremediğimiz aynısı burada da var. Yani bunun alt kısmı aslında. Sonuç olarak alanları buradan hareketle hesap edebiliriz. Sadece bulmamız gereken şu doğrunun uzunluğu. Onu nasıl bulacağız? Şimdi burası 5 demiş. Burası 12. Burada Pisagor'u uygularsak arkadaşlar şu uzunluk 5'in karesi artı 12'nin karesi 169, karekökünü alın 13 arkadaşlar. Şimdi alanları tek tek hesap edelim. Şurada hesap edelim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? 5 olan yükseklikti. Şurası 5. 4 olan şurası, 12 olan da burası arkadaşlar. Şimdi şu üst alandan bir tane var demiştik. 12 çarpı 5 burası 60. Burası 60. Şu yan alandan da bir tane var demiştik. 5 çarpı 4 burası 20. Şu üçgenden iki tane var arkadaşlar. Bir kenar 12. Burası 12 biliyorsunuz. Buraya 12 yazmıştık. 12 çarpı 4 bölü 2. O bölü 2'yi kaldıralım. Çünkü 2 tane var demiştik. Çarpı 2 olarak bu 48. 2 üçgen. Ve son olarak arkadaşlar şu bölge aynısı burada da var demiştik. İki farklı iki yerde hesap ediyorum gibi düşünmeyin. Aslında bir tane cismin yüzey alanını hesap ediyoruz. Şimdi burası 4 olduğu için arkadaşlar, burası da bir dikdörtgen olduğu için 4 çarpı 13, burası da 52. Kullanacağımız 1, 2, 3, 4 alan var. 52 ile 48 toplarsak 100 arkadaşlar. 120, 180. Cevap C. 6. soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre eşkenar üçgen dik prizma ile dik dairesel silindir arasında kalan bölgenin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar şöyle ek doğrular çizelim. Bu doğrular üçgenin ağırlık merkezi de birleşiyorlar. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olduğu için şu kırmızı ve siyah doğru doğrusal arkadaşlar. Bunu yükseklik gibi düşünün yani o doğruyu. Şimdi ağırlık merkezi olduğu için bu nokta haliyle bu ağırlık merkezinin kenarları olan uzaklıkların hepsi aynı ve zaten bu dairenin, çemberin yarıçapı. Şimdi bir kenarı 4 kök 3 olan Bir eşkenar üçgenin yüksekliği A kök 3 bölü 2 ile bulunur arkadaşlar. Yani 4 kök 3 çarpı kök 3 bölü 2 ile bulunur. Bu 2, bu x 3 olduğundan yükseklik 6 arkadaşlar. Ağırlık merkezlerinin özelliği köşelere olan uzaklığı 2 birimse kenarlara olan uzaklığı 1 birimdir arkadaşlar. Sonuç olarak 3 birimlik bir yükseklikten bahsediyoruz. 3 birimlik yükseklik 6'ya eşit olduğuna göre 1 birimlik yani dairenin yarıçapı 2'dir arkadaşlar. Burası 2'dir. Sonuç olarak şimdi bu silindirin hacmini nasıl hesap ediyoruz? Pi r kare h. Pi çarpı R2 bulduk. Karesi 4. Yükseklikte bakın arkadaşlar 6. Haliyle silindirin hacmi 24 pi. Üçgen dik prizmanın hacmi için taban alanıyla yüksekliği çarpacağız arkadaşlar. Taban alanı zaten eşkenar üçgendi. Eşkenar üçgende alan arkadaşlar a kare kök 3 bölü 4'tür. Yani 4 kök 3'ün karesi çarpı yapalım şöyle. A kare yaptık. Kök 3'le de çarpıp 4'e böleceğiz arkadaşlar. Sonra da yükseklikle çarpacağız. Yükseklik neydi? 6 idi. Şimdi bu 4'ler sadeleşti. Bu iki tanesi 3 oldu. Bakın 4 var, 3 var, 12, 6 daha 72, kök 3 daha 72, kök 3. Sonuç olarak bu 72 kök 3'ten bu 24 pi'yi çıkaracağımız için cevap B. 7. soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre kaptan dökülen suyun hacmi kaç pi santimetre küp olur? Şimdi arkadaşlar silindirin tabanına paralel şöyle bir doğru çizelim. Yani burada aslında bir kısmi bir silindir oluşmuş oldu. Şöyle düşünün. Şu oluşmuş oldu aslında. Şuradaki yükseklik, buradaki yükseklik de aynı gibi düşünün. Ve suyun şu durumu bu silindiri tam ikiye ayırıyor arkadaşlar. Yani buranın hacmi ile buranın hacmi aynı. Sonuç olarak ben bu kısmın hacmini hesaplayabilirsem yarıya böldüğümde dökülen suyun hacmini hesaplamış olurum. Şimdi bakın bu su yere paralel şu anda. Yani şu doğruya paralel. Haliyle buralar ters açı olduğu için ben şurası için de 60 derece diyebilirim arkadaşlar. Şurası için de 60 derece diyebilirim. Burası 60 derece. Şimdi burası tabanlara paralel dedik. Dik zaten. Şimdi arkadaşlar bakın yarıçap uzunluğu 2 kök 3 demişler. Yani şuranın uzunluğu 4 kök 3. O zaman burası da 4 kök 3 arkadaşlar. Bakın şimdi 60 derecenin karşısında 4 kök 3 varsa buradaki şurada da 30 derecelik açı var ya arkadaşlar, şu bulmaya çalıştığımız yükseklik onun kök 3'te 1 olduğu için şu yükseklik 4 arkadaşlar. Haliyle artık bizim hesap edeceğimiz, şurada tekrar çizelim.
Yüksekliği 4 olan silindirin hacminin yarısı arkadaşlar. Ben zaten yarıçapı biliyorum. 2 kök 3. Silindirin hacmini nasıl hesap ediyorum? Pi r kare 2 kök 3'ün karesi çarpı yükseklik artık 4 bakın. Buradaki yüksekliği hiç kullanmadık. Yükseklik 4. Bunun yarısını almamız lazım arkadaşlar. Çünkü şuradaki konu. Şimdi 2 kök 3'ün karesi 12 arkadaşlar. 4 çarpı 3 12. Bununla bu sadeleştiği zaman 24 pi olarak cevap buluruz. Kaç pi santimetre küp dediği için sadece burası cevap. Cevap D. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre F noktasının KLM yüzeyine en kısa uzaklığı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, hacmi 64 santimetre küpse, yani bir kenara A dersek, A'nın 3. kuvveti 64 ise A 4'tür arkadaşlar. Burası 4'tür. Şimdi eşit parçalara ayırmış KLM kenarları, haliyle bunların her biri 2 arkadaşlar. Bunların her biri 2. Burası 90 derece olduğu için bu KM'ye de 2'nin kök 2 katı 2 kök 2 diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, bizim aradığımız aslında F'den KLM yüzeyine inen dik bir doğru. En kısa uzaklık her zaman o yüzeye olan dik doğrudur arkadaşlar. Haliyle sağ taraftaki cismin F'den, yani F'nin KLM yüzeyinden yüksekliği. O yükseklik için şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın önce şuradan başlayalım. Yani bazı iki boyutlu şekiller çizerek açıklamaya çalışacağım. Biraz karışık bir soru. Şimdi şu KM'yi tam bir kenar ortay oluşturursam bakın arkadaşlar. Şuraya 2 demiştik. Buraya 2 demiştik. Bu iki kenar eşit olacağı için, yani burası zaten 2 kök 2 idi. Burası kök 2 ise bu yükseklikte kök 2'dir arkadaşlar. Şuraya da N diyelim. Şimdi NL doğrusunu şöyle ayrı bir yerde çizelim arkadaşlar. Bu doğru KLM'den, yani L köşesinden N kenar ortaydı biliyorsunuz. Şimdi bu tip cisimlerde arkadaşlar tepedeki noktadan inen yükseklikler taban yüzeyindeki şeklin ağırlık merkezinden geçer. Tabandaki şekil de arkadaşlar kenarları 2 kök 2 olan bir eşkenar üçgen. Bakın bunların hepsi 2 kök 2 zaten. Burası da öyleydi. Haliyle eşkenar üçgendeki yükseklik A kök 3 bölü 2 olduğundan 2 kök 2 ile kök 3 bölü 2'yi çarptığınızda Kök 6'yı bulursunuz arkadaşlar. Şimdi buranın tamamının uzunluğu kök 6. Bahsettiğimiz ağırlık merkezi F'nin KLM yüzeyindeki iz düşümü gibi düşünün. Ve ağırlık merkezi üçgenlerde arkadaşlar kenarlara bir birim uzaklıkta, köşelere de iki birim uzaklıktadır. Haliyle bunun tamamını 3 birim gibi düşünürseniz şu NG'ye bunun kök 6'nın 3'te 1'i olan kök 6 bölü 3 kalır. Şimdi arkadaşlar oluşan şekli farklı bir yerde çizmeye çalışalım. Bakın şurada N var. Şurada G. Şöyle yapalım. Burası N olsun. Burası G olsun. Bulmaya çalıştığımız şu yükseklik, burası da F olsun. Şöyle üçgeni birleştirelim. Burası dik. Şimdi NG için ne dedik arkadaşlar? NG için kök 6 bölü 3 dedik. Şurası kök 6 bölü 3. Ben FN uzaklığını biliyorum. Burada kök 2 olarak burada işaretlemiştim zaten. Burası kök 2 ve bulmaya çalıştığım yer burası arkadaşlar. X. Orayı nasıl bulacağım? Şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Orayı Pisagor'la bulacağım. Haliyle x kare artı kök 6 bölü 3'ün karesi 6 bölü 9'dur arkadaşlar. Kök 2'nin karesi de 2'dir. Onu da 18 bölü 9 olarak yazalım. Çünkü burada paydasında 9 olan bir kesir var. Haliyle x kare eşittir 12 bölü 9'dur. 12'yi de 4 çarpı 3 gibi düşünelim arkadaşlar. Çünkü 4 bölü 9'un karekökünü alacağız şimdi. O da 2 bölü 3. Burası 2 bölü 3. 3'ün de karekökü kök 3 olduğundan cevabımız 2 kök 3 bölü 3'tür arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre koninin hacmi silindirin hacminin kaç katıdır? Arkadaşlar şöyle iki tane yarıçap silindir ve koni için bir de x için yükseklik oluşturalım. Onu nasıl kullanacağız? KC'nin AC oranı 2 bölü 3 ise arkadaşlar bakın şurası 2K ise burası da 3K'dır. Haliyle bu oran 2 bölü 3 oranı bu yükseklikler için de geçerlidir. Burası 2K ise burası da pardon H diyelim arkadaşlar. Aynı isim vermeyelim, o yüksekliğe H diyelim. Burası 2H ise burası da 3H'dir. Yarıçaplar arasındaki oran nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi buranın oranı 2'nin 5'e oranı bu yarıçaplar arasındaki orana eşittir. O zaman silindirin yarıçapına 2R dersek koninin taban yarıçapına 5R diyeceğiz. Artık hacimleri oluşturabiliriz. Koninin hacmi 1 bölü 3 pi r kare, r 5R idi. Karesini aldığınızda 25R kare. Yükseklikte 5H bakın. Koninin hacmi bu ikisinin toplamı. 5H. Silindire geçelim. O da pi r kare h'tı. R 2R.
Karesi 4R kare. Yükseklikte 3H. Buradaki 1 bölü 3'teki 3'ü taban alalım arkadaşlar. Şimdi bunlar sadeleşti. Bu da sadeleşti. 25 çarpı 5 125. 3 çarpı 4 12 çarpı 3 36 arkadaşlar. 125 bölü 36 cevap A. 10. soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre turuncu ile boyanan yüzey kaç pi santimetre karedir? Verileri yerleştirelim arkadaşlar. DB 16 demiş. O zaman yarıçap 8. Şu üçgende Pisagor uygularsak arkadaşlar bu bir 6, 8, 10 üçgeni. O zaman buraya 6 kalır. AC'nin 21 olduğunu söylemiş. Buraya 15 kalır o zaman. Burada da Pisagor uygularsak 8, 15, 17 üçgeni. Burayı da 17 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar konilerde taban hariç yan yüzeylerin alanı tabandaki dairenin, çemberin çevresiyle şu kenarların çarpımı bölü 2'dir. Haliyle şu kısmın çevresi 2 pi r, yani 2 pi çarpı 8 olduğundan 16 pi'dir. Şimdi şu ilk koninin yanal yüzeyin alanı o zaman arkadaşlar 16 pi çarpı 17 bölü 2'dir. 8, 8 çarpı 17 de 80, 56, 136 pi'dir. Sağ tarafa geçiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde 16 pi ile bu 10'u çarpıyoruz. Bu 10'u bölü 2 yapıyoruz. 5. Buradan da 80 pi. Bu iki değeri topladığınızda arkadaşlar 216 pi'yi bulursunuz. Cevap E. Kaç pi santimetre karedir diyor bakın. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre kürenin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar AT 13 denmiş. AB 10 denmiş, yani yarıçap 5. Bakın burada bir Pisagor uygulayabileceğimiz bir üçgen var arkadaşlar. 5, 12, 13 üçgeni, yani TK uzunluğunu 12 olarak biliyoruz. TK 12. Şimdi arkadaşlar bakın bu kürenin merkezinin koninin bu yüzeylerine uzaklığı haliyle yarıçap olduğu için bunlar eşit. Bu şu kısmı bir üçgen olarak düşündüğünüzde, TAB'yi bir üçgen olarak düşündüğünüzde tam ağırlık merkezidir arkadaşlar. Sonuç olarak bu ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı 2 birimse buraya olan uzaklığı 1 birimdir. O zaman şöyle yapalım. Bu 12'yi 8 buraya, 4 buraya yazabiliriz.
Bizim merak ettiğimizde kürenin yarıçapının uzunluğu şurası R'ydi. Bakın artık şurada bir benzerlik kullanılabilir. Bu 8'in 12'ye oranı. Şurada yapalım. 8'in 12 oranı R'nin 5'e oranına eşit arkadaşlar. Şurada 2 bölü 3 sadeleşme yaparsak buradan R eşittir 10 bölü 3'ü buluruz. Cevap C. Son soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar silindirin tamamının hacmi pi r kare h dediğimiz yükseklik. R 4 olduğu için karesi 16, yükseklik 12. Ama bunun alfa kadar olan bir dilimi alındığı için alfa bölü 360'da çarpmamız lazım. Bunun 32 pi olduğu söylenmiş bize burada. Şimdi bu pi'leri sadeleştirelim. 16, 32 burayı da sadeleştirdiğimizde 12, 360, 30. Buradan alfayı 60 buluruz arkadaşlar. Şimdi alfa 60 ise yüzey alanını nasıl hesap edeceğiz? Şimdi burada iki tane şu dikdörtgenden var bakın. Şu kısımdan. Ve yarıçap 4, yükseklik 12 olduğu için onu da şurada yapıyorum arkadaşlar. 4 çarpı 12 çarpı 2. Bundan iki tane var. 96. Şimdi bir tane şu dış kısım var arkadaşlar. Orayı nasıl bulacağız? Orası da şuradaki yayın uzunluğuyla bu yükseklik 12'yi çarpmamız lazım. O yayın uzunluğunu nasıl bulacağız? Çevre 2 pi r'ydi arkadaşlar. 2 pi çarpı 4. Ama bizim açı 60 olduğu için, burada bulduğumuz açı 60 olduğu için 1 bölü 6 ile yani 60 bölü 360 ile çarpacağız. Haliyle bir de yükseklikle çarpacağız demiştik. 12 ile de çarptığımızda şu kısmı bulmuş olacağız. Burası 2, 16 pi burası arkadaşlar. Şimdi bir de şu var arkadaşlar bakın. Şu daire diliminden bir üst tabanda bir de alt tabanda iki tane var. Orayı da nasıl bulacağız? Pi r kareden bulacağız. Pi r kare, r zaten 4'tü. 10, 16 yazalım. 1 bölü 6'sı kadar var demiştik. Ama bundan da iki tane var bakın. Bir tane burada, bir tane de burada dedik. Bir de 2 ile çarpalım. Şimdi bunu yaptığımız zaman arkadaşlar şurası 3 oluyor.
Burası 16 çarpı 1 bölü 6 yapmıştık. 16 pi bölü 3 arkadaşlar bu. 16 pi bölü 3'ü buna eklediğimizde 16 pi bölü 3'ü bunun da paydasını 3 yaptığımızda burası 48 olur. Burası 64 pi bölü 3 oldu arkadaşlar. Şimdi iki tane hacim bulduk. Biri pardon alan bulduk. Biri bu. Diğeri de arkadaşlar şuradaki 96 idi. Şu dikdörtgenin alanı. Bu ikisini topladığımızda cevap E oluyor arkadaşlar. 64 bölü 3 pi artı 96. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.